Yalan. Gazze'liler on milyar dolar karşılığında Türkiye'ye yerleştirilecek. İsrail'in Gazze'de bir soykırıma başladığı yedi Ekim iki bin
Mobile menü. Sekmeyi kap. Menü aşağıdan yukarı doğru genişletildi. Keşf. Geri. Ana sayfa. Sesli. Ara. Menü daraltıldı. Arama yapı. Webde T R T. Canlı T V. Radyo dinle bir nokta com için arama yap. üç bölü kırk sekiz. Canlı T V nokta com. Canlı T V. Webde T R. M. Keşfete git. Düğme. Tahmin. T R T Çocuk H T T T R T Çocuk H T T P S iki eğik çizgi w w w nokta trtcocuk nokta net. Google Chrome'u özelleştir. T R T Çocuk G Oyun Canlı T T R T Çocuk izle T R T Çocuk on
Saatlik gözlemle yaşamın kimyasal izlerini taşıyan oksijen, karbondioksit gibi gazları algılayabilecek. Gökbilimciler E L T'yi kullanarak uzayda yaşam olup olmadığını keşfetmeyi amaçlıyor.
bir dakika kırk yirmi Sistem arayüzü adlı pencere.
Haberin olsun tüm hızıyla devam ediyor.
Okyanuslara her bir dakikada bir çöp kamyonu dolusu plastik atık karışıyor. Plastikler sadece denizlerimiz için değil, tüm dünyamız için zararlı. Öncelikle naylon poşetler, su ve içecek şişeleri, gıda ambalajı gibi tek kullanımlık plastikleri hayatımızdan çıkaralım. Bu ürünlerin yerine tekrar kullanılabilen alternatifleri var. Örneğin karton bardak yerine cam olanları kullanalım. Plastik pipetlerden vazgeçelim. Pet şişeden su içmek yerine bir su kabı ya da matara edinelim. Alışverişlerde plastik poşetler yerine yıkanabilir bez çanta tercih edelim. Dondurmayı plastik kap yerine külahta yemek de iyi bir seçim olabilir. Son olarak plastik ambalajları geri dönüşüme göndermeden önce evimizde yeniden değerlendirebiliriz. Bu atıklardan saksı ya da sokak hayvanları için su kapları yapabiliriz.
Tavuk yumurtalarının rengi neden birbirinden farklı olur? Bu sorunun cevabı için yumurta kabuklarının rengini neyin belirlediğine göz atacağız.
Markette ya da çiftlikte farklı renkte yumurtalar gördünüz mü? Bazıları beyaz, bazıları kahverengi, hatta bazen mavimsi veya yeşilimsi olabilir. Peki bu yumurtaların neden farklı renkte olduğunu hiç merak ettiniz mi? Hadi birlikte öğrenelim. Yumurtaların renkleri onları yapan tavukların tüy renklerine bağlıdır. Beyaz tüylü tavuklar genellikle beyaz yumurta yapar. Kahverengi tüylü tavuklarsa kahverengi yumurta yapar. Tavukların türleri de yumurta renklerine etki eder. Ayrıca tavukların kulak lobları da yumurtaların rengini etkiler. Beyaz kulak loblu tavuklar genellikle beyaz yumurta yapar. Kırmızı kulak loblu tavuklarsa kahverengi yumurta yapar. Bu kulağa ilginç gelebilir ama tavuklar için oldukça normal. Tavukların yedikleri yiyecekler de yumurtaların rengini biraz etkileyebilir. Ancak bu yumurtanın kabuğunun rengi üzerinde büyük bir fark yaratmaz. Önemli olan şey tavukların sağlıklı ve mutlu olması. Yani yumurtaların renkleri aslında tavukların türlerine ve tüylerinin renklerine bağlıdır. Ama merak etmeyin, yumurtaların rengi ne olursa olsun içleri aynıdır ve hepsi de çok sağlıklıdır. Siz de hangi renkte yumurta seviyorsanız afiyetle yiyebilirsiniz.
Hava durumuyla devam edelim. Bakalım uzmanlara göre yarın bizi nasıl bir hava karşılayacak?
Marmara bölgesi parçalı bulutlu, Çanakkale yirmi bir derece. Ege bölgesi yağmurlu, Aydın yirmi iki derece.
Haftalık yayın akışı.
Akdeniz bölgesi yağmurlu, Hatay yirmi dört derece.
beş dakika yirmi dört, beş yirmi yedi, yirmi sıfır üç.
İç Anadolu bölgesi yağmurlu, Sivas on dokuz derece. Karadeniz bölgesi yağmurlu, Sinop on dört derece. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu, Malatya yirmi sekiz derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu, Adıyaman yirmi sekiz derece.
Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Siz de gündemdeki en renkli konu başlıklarını ve size özel gelişmeleri kaçırmamak için bizi izlemeyi unutmayın. Haberin olsun, hafta içi her gün saat on dokuz ellide elbette T R T Çocuk'ta. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Bizimle eğlenmeye hazır mısınız?
Evet. Evet.
O zaman oyun başlasın.
Vay, çok iyi bir atıştı.
Kedi nasıl ses çıkartır?
Miyav, miyav, miyav. Böyle.
Ah, kedi mi var burada? Acaba neden düşüyor toplar?
Yer çekimi.
<laughs> Gelsin bakalım hediyeler.
Oley!
Vay, şapkalar çok yakıştı ikinize de.
Çuf çuf kalkıyor.
Hoşçakalın.
El sallayalım mı arkadaşlarımıza?
Çocuk Çuf yeni bölümleriyle her gün senin kanalın T R T Çocuk'ta.
Benim adım Ajan Olimpia. Bu da ortağım Ajan Otis. Bu yemekten sonraki boş tabağım. Bu yine Otis'le ben. Çocukların yönettiği bir kuruluşta çalışıyoruz. İlgilendiğimiz olaylar ilginç, gizemli ve çok acayip. Görevimiz işleri yoluna koymak. Çabuk ol Olimpia! Geliyorum Bayan O! Aa! Biz kimiz? Biz tuhaf işler takımıyız. Ses. Bizi mi çağırdınız Bayan O?
Sadece birimizi mi çağırdınız? Genellikle olay böyle gelişmezdi.
Evet, biliyorum.
sekiz dakika elli üç saniye.